Geçmişiniz sizi bir zincir gibi tutuyor mu? Bu video, hayatınıza niyetle yeniden şekil vermenizi sağlayacak. Karanlıkta gömülü bir tohum gibi, hayalleriniz filizlenmeyi bekliyor. Kadim bilgelik ve pratik araçlarla yeni bir başlangıcın tohumlarını ekeceğiz. Şimdi, hak ettiğiniz hayatı yaratma yolculuğuna başlayalım. Geçmiş, ruhunun tohumunu ağır bir toprak gibi örter. Eski yaralar, pişmanlıklar seni aşağı çeker. Ama bu toprak, aynı zamanda büyümen için bir zemin hazırlar. Her yük, seni yeni bir başlangıca hazırlar. Geçmişin seni tanımlamaz. O sadece hikayenin bir parçasıdır. Kendine sor. Bırakırsam, ne kadar hafiflerim? Kadim bilgeler, bırakmanın özgürlüğün anahtarı olduğunu öğretirdi. Geçmişin gölgeleri, sadece seni güçlendirmek için oradadır. Bir an dur ve hangi yükün seni tuttuğunu düşün. Bu yük, senin değil, bırak gitsin. Bırakmak, cesaretin ilk adımıdır ve seni ışığına yaklaştırır. Peki ya geçmişin sadece bir testse? Onun zincirlerini kırmak, içindeki tohumu özgür bırakır. Bir kağıt al ve seni ağırlaştıran bir şeyi yaz. Sonra onu bırakmaya niyet et. Bu basit eylem, enerjini yeniden hizalar. Bırakmak, sadece bir son değil, aynı zamanda bir başlangıçtır. Şimdi bir an düşün. Hangi yükü bırakmaya hazırsın? Bu yük, senin büyümen için bir ders taşıyor. Onu kucakla ama tutma, bırak gitsin. Bu, yeni hikayenin ilk sayfasıdır. Özgürlüğün, sadece bir karar uzakta. Kendine inan ve bu adımı at. Şimdi bırakma niyetini ilan et. Yorumlara bırak yaz ve geçmişin ağırlığından kurtulduğunu göster. Bu, yeni başlangıcının taahhüdüdür. Geçmişin seni durdurmasına izin verme. Sen kendi hikayenin yazarıydın. Hazır mısın bu tohumu özgür bırakmaya? Niyet, hayallerinin filizleneceği verimli bir topraktır. Her bilinçli seçim, bu toprağı zenginleştirir ve seni amacına bağlar. Hayatın kaosu seni saptırsa bile, niyetin seni merkeze çeker. Kendi hikayeni yazmak için neyi seçiyorsun? Niyetin, senin yaratıcı gücündür. Bir kadın, hayatını değiştirmek için bir sabah durdu ve tek bir niyet yazdı. Kendi yolumu bulacağım. Bu basit eylem, onun hayatını yeniden şekillendirdi. Sen de bir kağıt al ve kalbinin en derin arzusunu yaz. Bu niyet, tohumunun büyümesi için ilk adımdır. Onu netleştir ve ona inan. Niyet, enerjini hizalar ve titreşimini yükseltir. Her düşünce, her söz, bu toprağı besler. Kendine sor, gerçekten ne istiyorum?
Bu soru, seni özüne yaklaştırır. Niyetin, sadece bir fikir değil, evrene bir mesajdır. Onu yazarak, geleceğini inşa etmeye başlarsın. Bu toprağı her gün besle. Niyetini oku, ona odaklan ve onunla hizalan. Bu basit alışkanlık, seni hayallerine taşır. Kendi yolunu seçmek, seni durdurulamaz kılar. Niyetin, kaosun ortasında bile seni sabit tutar. Bu, senin içindeki gücün başlangıcıdır. Şimdi niyetini belirle. Yorumlara niyet yaz ve değişime olan bağlılığını ilan et. Bugün bir niyet yaz ve ona sadık kal. Bu, yeni hikayenin temelidir. Hazır mısın bu toprağı kendi ellerinle hazırlamaya? Cesaret, tohumunun toprağa delip ışığa uzanan filizidir. Her yeni başlangıç, bu küçük ama güçlü adımı gerektirir. Korku ve şüphe seni geri tutsa bile, bir adım her şeyi değiştirebilir. Kendi hikayeni yazmak için neyi bekliyorsun? Cesaretin, seni özgürlüğüne taşır. Bir adam, korkularına rağmen küçük bir adım attı. Bir kursa kaydoldu. Bu adım, hayatını dönüştürdü ve ona yeni kapılar açtı. Sen de küçük bir eylem seç. Bir telefon görüşmesi, bir not yazma ya da bir hayale doğru bir hareket. Bu filiz, seni yeni bir gerçekliğe taşıyacak. Peki ya bir tek adım, hikayeni yeniden yazsaydı? Cesaret, korkunun yokluğu değil, ona rağmen ilerlemektir. Bir an dur ve kendine sor, bugün hangi küçük adımı atabilirim? Bu soru, seni harekete geçirir. Her küçük eylem, içindeki gücü uyandırır ve yolunu aydınlatır. Cesaret, bir kas gibidir. Ne kadar kullanırsan o kadar güçlenir. İlk adımın mükemmel olması gerekmez, sadece atılması gerekir. Bu filiz, seni ışığa yaklaştırır. Kendi gücüne güven ve harekete geç. Her adım, seni hayallerine bir adım daha yaklaştırır. Bu videoyu, cesarete ihtiyaç duyan biriyle paylaş. Onun filizlenmesine yardım et. Kendi cesaretini kucakla ve bugün bir adım at. Cesaretin, yeni başlangıcının anahtarıdır. Hazır mısın bu filizi şimdi ışığa uzatmaya? Netlik, tohumunu besleyen bir gün ışığıdır. Zihnindeki sisleri dağıtır ve yolunu aydınlatır. Hayatın karmaşası seni yorsa bile, bu ışık seni amacına bağlar. Kendi hakikatini görmek için neye ihtiyacın var? Netlik, senin içsel rehberindir. Bu ışığı nasıl bulursun? Kadim bilgeler, zihni sakinleştirmek için durmayı öğretirdi. Bir an için nefes al ve düşüncelerini izle ama onlara kapılma. Bu basit farkındalık pratiği, zihnini bir ayna gibi berraklaştırır. Netlik, sadece bir anlık duraklamayla gelir. Bu sakinlik, seni kendi özüne yaklaştırır. Netlik, enerjini gerçek arzularınla hizalar. Kendine sor, şu an neyi gerçekten istiyorum?
Bu soru, kaosu keser ve içindeki ışığı ortaya çıkarır. Her nefeste, yolun daha net hale gelir. Netlik, sadece bir araç değil, aynı zamanda bir süper güçtür. Şimdi bir an dur ve bu pratiği yap. 3 derin nefes al ve kalbinin sesini dinle. Bu egzersiz, seni merkeze çeker ve yolunu aydınlatır. Her gün bu ışığı ara. O, seni hayallerine taşıyacaktır. Netlik, senin doğuştan hakkındır. Kanalımıza abone ol ve bu videoyu beğenerek uyanış yolculuğumuza katıl. Netliğin gün ışığını kucakla ve her gün bu pratiği yap. Yolun, sadece bir nefes uzakta. Hazır mısın bu ışığı şimdi yakalamaya? Dayanıklılık, tohumunu sabit tutan derin köklerdir. Seni hayatın fırtınalarına karşı sağlam kılar. Her mücadele, bu kökleri güçlendirir ve seni amacına bağlar. Kendi gücünü nasıl inşa edersin? Dayanıklılık, sadece direnmek değil, aynı zamanda büyümektir. Bu kökler, senin özündedir. Bir kadın, başarısızlıklarla dolu bir yolda yürüdü. Ama her düşüşte ben güçlüyüm dedi. Bu afirmasyon, onun köklerini derinleştirdi. Sen de her sabah bir afirmasyon söyle, ben kırılmazım. Bu sözler, enerjini yükseltir ve seni durdurulamaz kılar. Dayanıklılığın, senin gizli hazinendir. Peki ya mücadelelerin, seni daha güçlü yapmak içinse? Her zorluk, köklerini daha derine salar. Kendine sor, bu zorluk, bende neyi güçlendiriyor? Bu soru, seni yeniden hizalar. Dayanıklılık, sadece bir savunma değil, aynı zamanda bir büyüme aracıdır. Kendi köklerini her gün besle. Bir afirmasyon yaz, bir yürüyüş yap ya da sessizce düşün. Bu küçük alışkanlıklar, seni sağlam tutar. Dayanıklılığın, seni hayallerine taşıyan temeldir. Kendi gücüne güven ve bu kökleri derinleştir. Şimdi dayanıklılığını kucakla. Yorumlara kökler yaz ve içsel gücünü ilan et. Bugün bir afirmasyon seç ve ona sadık kal. Bu kökler, seni her zaman ayakta tutacak. Hazır mısın bu gücü şimdi inşa etmeye? Amaç, tohumunun açtığı bir çiçektir. Tüm mücadelelerin seni bu güzelliğe hazırlar. Kendi çağrını bulmak, hayatına anlam katar. Seni ne harekete geçiriyor? Bu çiçek, senin eşsiz titreşimindir. Peki, kendi amacını nasıl keşfedersin? Bir genç, yıllarca kaybolmuş hissetti. Ama bir gün durup kalbinin ne istediğini sordu. Bu soru, onun çağrısını açığa çıkardı. Sen de bir an dur ve kendine sor, beni ne canlandırıyor? Bu basit yansıma, seni özüne bağlar. Amacın, zaten içinde bekliyor. Amaç, evrenin akışıyla hizalanmaktır. Enerjin, bu çiçeği besler ve seni durdurulamaz kılar. Kendine sor, dünyada neyi değiştirmek istiyorum?
Bu soru, seni gerçek çağrına yaklaştırır. Amacın, sadece bir fikir değil, senin yaşam enerjindir. Şimdi bir kağıt al ve kalbinin çağrısını yaz. Ne seni harekete geçiriyor? Bu egzersiz, seni amacına bağlar. Her gün bu çiçeği besle, küçük adımlarla ona yaklaş. Amacın, seni her zaman yönlendirecektir. Kendi çağrını kucakla. Yorumlara amaç yaz ve yolculuğunu ilan et. Bugün amacına bir adım at. Bu çiçek, senin hediyendir. Hazır mısın bu güzelliği şimdi açığa çıkarmaya? Dönüşüm, niyetlerinin ve çabalarının hasadıdır. Her adım, seni yeni bir gerçekliğe taşır. Bu hasat, senin ellerinde şekillenir. Kendi hikayeni yazmak için neyi seçiyorsun? Dönüşüm, sadece bir sonuç değil, bir yaratım sürecidir. Bu hasadı nasıl toplarsın? Bir adam, hayallerine ulaşmak için her gün küçük bir eylem yaptı. Bu tutarlılık, onun hayatını değiştirdi. Sen de gözlerini kapat ve dönüşmüş hayatını görselleştir. Neredesin? Neler yapıyorsun? Bu görüntü, seni harekete geçirir ve enerjini yeni bir gerçekliğe hizalar. Peki ya yeni gerçekliğin sadece bir seçim uzaktaysa? Her karar, hasadını zenginleştirir. Kendine sor, bugün hangi adımı atacağım? Bu soru, seni harekete geçirir. Her küçük eylem, seni hayallerine yaklaştırır. Dönüşüm, senin yaratıcı gücündür. Bu hasadı toplamak için tutarlı ol. Her gün bir niyet belirle, bir adım at. Bu küçük alışkanlıklar, büyük değişimler doğurur. Kendi gerçekliğini şekillendirmek, senin doğuştan hakkındır. Bu hasat, senin eserin olacak. Bu videoyu, dönüşüme hazır biriyle paylaş. Onun hasadına ilham ol. Bugün bir eylem seç ve harekete geç. Dönüşümün, sadece bir adım uzakta. Hazır mısın bu hasadı şimdi toplamaya? Hayat, yeni tohumlar eken bir yenilenme döngüsüdür. Her sezon, seni yeniden inşa eder. Kendi hikayeni yazdın. Şimdi onu yaşama zamanı. Bu döngü, seni sürekli büyümeye çağırır. Kendi ışığını nasıl parlatacaksın? Yeni hikayen, senin mirasındır. Bir kadın, geçmişini bırakıp yeni bir hayat yarattı. Her adımı, onu özgürlüğe taşıdı. Sen de kendi hikayeni yaşa. Her sabah, niyetinle uyan ve amacına bağlı kal. Bu yaşam, senin yaratımın. Onu bilinçle şekillendir. Kendi ışığın, dünyayı aydınlatır. Bilinçli yaşam, dönüşümünü sürdürür. Enerjin, her seçimde titreşir ve çevreni etkiler. Kendine sor, hikayemi nasıl daha parlak yaparım?
Bu soru, seni sürekli büyümeye iter. Yenilenme, sadece bir an değil, bir yaşam tarzıdır. Şimdi bir kağıt al ve yeni hedeflerini yaz. Bu egzersiz, döngünü devam ettirir. Her gün bir niyet belirle ve ona sadık kal. Kendi hikayen, seni her zaman yönlendirecektir. Bu yenilenme, senin eşsiz hediyendir. Yeni hikayeni yaşa ve bir adım at. Bu mesajı, yeni bir başlangıç arayan biriyle paylaş. Yorumlara yeni yaz ve yolculuğunu onayla. Kanalımıza abone ol ve büyüme yolculuğunda bize katıl. Kendi hikayeni yaz ve dünyayı değiştir.